Daha evvel onu hiç böyle görmemiştim.
Sultanım, size rahatsızlık vermek istemem lakin ahaliden kimseler hünkârımızın tebdil halde bazı vakitler çarşı pazar dağ bayır dolaştığını söyler.
Malumum Sümbül. Hali tuhaf. Kimseyle konuşmuyor. Lokman bazı günler ağzını açıp tek kelime dahi etmediğini söyledi. Sanki kötü bir ruh hünkârımızı esir almış. Bayezid.
Validem.
Hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş bulduk.
Seni burada görmek ne hoş.
Hoş, bir o kadar da tuhaf. Hünkârımızın Selim'in yerine beni saltanat naibi tayin etmesi hayli şaşırtıcı. Emir aldığımda nutkum tutuldu.
Bunda şaşıracak ne var Bayezid? Bana kalırsa hünkârımız böyle bir karar vererek hem senden hem Selim'den vazgeçmediğini göstermek istemiş.
Hünkârımızın Mustafa abimden vazgeçtiğini mi ima ediyorsunuz validem?
Şehzade Mustafa'nın son yaptığından sonra bu tabii.
Ne demek bu? Mustafa abim ne yapmış ki?
Mustafa abimin hiçbir kabahati yok. Alenen tuzak kuruldu. Ve ne yazık ki o tuzağı kuranlar bu kubbenin altında.
Ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu senin? Bu ne cüret, bu ne saygısızlık böyle? Hakikati kabul et artık. Mustafa abin sandığın kadar masum değil.
Validem, diyelim ki siz haklısınız. Mustafa abimin ödeyeceği bedel ne? Canı mı?
Orası hünkârımızın takdiri. Ben bilemem.
Fakat sizin arzunuz bu. Öyle değil mi?
Yeter artık. Bu mesele hünkârımızla Mustafa abimin arasında. Biz karışamayız.
Bu mesele Mustafa abimle hünkârımızın arasında değil. İyiler ve kötüler arasında Mihrimah. Ve ben iyinin, haklı olanın yanında olacağım. Son nefesime kadar da bu böyle olacak.
Mihrimah.
Ne desen dinlemeyecekler zaten. Kendileri için neyin iyi, neyin kötü olduğunu farkında bile değiller hala.